<laughs> Batman buraya geldiğinde tüm bombaları patlatacağım.
Hop! Merhaba palyaço. Nasılsın gülüm?
Sen kimsin be? Batman nerede?
Ha, şehirleri değiştirdik. O gatımı alıyordu. Ben bu sefer onun gatını aldım.
Neyse fark etmez. Şehrin her ucuna sekiz tane bomba koydum.
Gelirken on iki tane bomba buldum aslında.
Nasıl yani? Hepsini mi buldun?
Evet evet, çocuk hastanesinde sakladığın on üçüncü bombayı da buldum.
Bombaları nereden buldun ki?
E, örümcek hisleri, örümcek adamı.
İyi de hile bu. Olmaz ki.
Makyajını kim yaptı? Çok kötü. Bir Arya Bektaş'a falan git.
Ne var be makyajımda? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Hayır, öyle şey olur mu? <laughs> Batman seninle niye bu kadar vakit kaybediyor?
Kapa çeneni. Ben şehrin soytarı prensiyim.
Soytarı evet ama prensi... Hmm, küçük prens olabilirsin. <laughs> Çek lan elini.
Al!
Oh, benim Batman'i aramam lazım. Ee, Batman'ciğim, e, canım benim sana bir mazuretim olacaktı. Hani şu e, palyaço herif var ya.
Joker.
He, şoker şoker o. Canım ben ona yumruk attı. O, o, onun çenesi gitti.
Onun süper güçleri yoktu ki.
Vay ne bileyim yarasa kafalı. Sen o kadar senedir bununla baş edemeyince dedim çok güçlü bir şey herhalde.